Merhaba çocuklar. Hadi gelin yılbaşı özel serimizi birlikte yapalım. Şimdi kitimizin içinde çıkan şerit bantımızı alıyoruz. Arkasındaki beyaz kısmı söküp görseldeki pil simgesinin tam ortasına gelecek şekilde yapıştırmaya başlıyoruz. Burada görselde gördüğümüz sarı çizgileri takip etmeye özen göstereceğiz. Evet, eğer bantı eksik kopardıysak yama yapabiliriz. Hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Ama bantlarımızı düzgünce yapıştırmaya özen gösteriyoruz. Yoksa ledimiz yanmayacaktır. Yapıştırırken parmağımızla üstünden geçip iyice yapıştığından emin olmamız gerekiyor. Evet, yapıştırmaya devam ediyoruz. Parmağımızla üstünden geçiyoruz. Fazla kısmı elimizle koparıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kopardık yine. Şimdi diğer kısma geçeceğiz. O kısımda da isterseniz hani bantımız fazla harcanmasın, düzgün koparalım derseniz şöyle üstünden ölçüp ona göre şerit bantı koparabilirsiniz. Kopardık. Arkasındaki beyaz kısmı tırnağımızın ucuyla söktük ve yapıştırmaya devam ediyoruz. Evet, güzelce üstünden geçtik. Fazla kısmı aldık. Şimdi son kısımdayız artık. Şu çizgiyi de sonuna kadar tamamlayacağız. Evet. Yapıştırıyoruz. Düzlüyoruz elimizle. Fazlalığı kopartıyoruz. Şimdi sıra ledimizde. Ledimizin iki bacağı var. Şöyle bacakları birbirinden ayırıyoruz. Uzun bacak pozitif, kısa bacak negatif. Bunları doğru yapıştırmamız gerekiyor. Şimdi görselde de artı ve eksi simgelerimiz mevcut. Artı simgesinde daha uzun bir bacak var. Eksi simgesinde daha kısa bir bacak var. Şimdi ledin uzun bacağını artıya, kısa bacağını eksiye koyuyoruz ve herhangi bir bantla üstünden yapıştırıyoruz. Dilerseniz normal bant, dilerseniz de yine kitin içinden çıkmış şerit bantla yapıştırabilirsiniz. Evet, güzelce yapıştırıyoruz bacakları.
Evet, diğer kısmı da yapıştıralım. Yapıştırdık. Ve şimdi kitimizin içinden çıkan 5 voltluk pilimizi alıyoruz. Sayfada gösterilen pil işareti yerine koyup sayfanın ucunu katlıyoruz. İşte bu kadar. Başka etkinliklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.